bin dokuz yüz elli yılında Tokat'ın Erbaa kazasında doğdum. Bin, e, bin dokuz yüz altmış yılında babam vefat etti. Üç kardeş, e, iki kız, bir erkek olarak bir babaannem, bir de annem. otuz iki yaşında dul kaldı annem ve babam siroz hastalığından vefat etti. Dadamı, dedemin durumu iyi olmasına rağmen babam e, biraz hovardaydı, yedi bitirdi, tarlaları da sattı. Netice itibarimiz, itibariyle biz ortakçılık yaparak hayata devam etmek, tütün tarlalarına tütün ortakçılığı yapmaya başladık. Tütünün on üç ay işi vardır, hizmeti vardır. on üç ay iş yaparsınız ve karşılığında da altı bin metrekare e, arazi e, ekersiniz. Bunun üç dönümünü de parasını da şeyini ektiğiniz tütünün yarısını da e, mal sahibine vermek zorundasınız. altı yüz kilo tütün derken üç yüz kilosunu e, mal sahibine vereceksiniz. Onun da baş fiyatı altı lira, bin sekiz yüz lira elinize para geçer. E, altı, altı kere üç on sekiz. bin sekiz yüz lira para geçer. Onu da on ikiye böldüğünüzde yüz elli lira maaşla evinizi geçindirmek zorundasınız. O yıllarda Anadolu'da sanayi yok. Daha çok en iyi geçinen memurlar. Memur olduğu zaman abi, ablam e, bin dokuz yüz altmış dört yılında memur oldu. Biraz elimiz rahatladı. dört sene boyunca sıkıntılar çektik tabii. Annem çalıştı. Ben kiremit fabrikalarında iki buçuk lira yevmiyeyle çalışırken e, yaz tatilinde, kışında okula gidiyordum, ilkokula. Ondan sonra cumartesi günleri de pazar yerlerinde çakmak taşı satmaya başladım. İki buçuk liradan alıyordum paketini, beş liraya satıyordum. Beş kutu satıyordum, on iki buçuk lirada oradan kazanıyordum. on iki, on beş lirada, e, pardon, altı günde iki buçuk lira, on beş lirada e, kiremit fabrikasından kazanıyor. Yaklaşık olarak yirmi yedi buçuk lirayı götürüp annemin eline veriyordum. Evin geçinmesine faydası olsun diye. Ve bu yıllar e, bitti. Ortaokul yıllarında bir bisikletim olmadı. Bisikletli bir işe girmeyi tercih ettim. Çünkü bisiklete binmek için bir saat binerseniz bir lira para veriyorsunuz. Yarım saat binerseniz elli kuruş para veriyorsunuz. Halbuki dedem babama ilk bisikleti, cin arabasıymış o zamanki ismi. Dedem babama ilk bisikleti alan kişilerden birisiymiş. Yani aileler ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Zorluğu ve sıkıntıyı yaşayabilirsin. Her zaman hayatın içinde bu kesitler var. Ve bu kesitlerden geçtikten sonra Şeye gittik, e, bisikletli işe girdiğimde beş liraya çıktı su dağıtım işinde günlük yevmiyem. Ve otuz lira alıyordum altı gün çalışarak. Bir günde su, ayva suyu ve gazoz satarak da otuz lira da oradan kazanıyordum. Gene anneme götürüyordum. Annem dedi ki ortaokulu bitirdiğin zaman sana beş lira para vereceğim, harçlık vereceğim. Ne istersen onu al. Yani altmış lirayı götürüyorsun, bir hafta sonra işe başlayacaksın. altmış lira haftada para götürüyorsun evi eve. Annen sana beş lira veriyor. E, ve onun da büyük bir hazzını, heyecanını duyuyorsun. Bu aile bütçesine katkıda bulunmanın ve kazanılan paranın aile bütçesinde karar verici olan aile reisi annense veya babansa onun emrinde çalışmanın bir şeklidir. Buna kesinlikle uymak zorunda insan. Uyduğu takdirde başarılı olur. Ve o beş lirayı verdi doğrudan ortaokulu bitirdiğim için ve ben de yoğurdu çok severdim. Bilhassa manda yoğurdu. Yediniz mi? Yemişsinizdir. Manda yoğurdunu tavsiye ederim. Ayrı bir yağı vardır onun. Hazzı vardır. O yoğurdu bir bakraç aldım. Yarıya kadar yedim. Yedim. Yarıdan sonra da evin fertlerine bıraktım. Buyurun gerisini de siz yiyin diye. Bunlar, bu anılar hep hatıra ve tatlı anılar olarak insan hayatında bulunması lazım. Bulunduğu takdirde, tabii bulunmasa daha zor hayat yaşayarak yaşam yerine daha kolay hayat yaşayarak yaşam daha güzel olmasına rağmen zor hayat yaşayan insanlar kolay hayatı bulduğu zaman daha mutlu olurlar. Ve kolayın kıymetini, zorun kıymetini bildikleri için kolayın kıymetini daha iyi anlarlar diye düşünüyorum. Ve lise olmadığı için Bursa'ya tayin, e, dayım, e, ablam Bursa'ya tayin edildi. Postaneye girdi e, şehirler arasında ve dayım da burada öğretmen de Hamza Bey İlkokulu'nda. E, ben de e, dayımın yanına e, okumaya geldim. Ailece göç ettik Erbaa'dan. Ve dayımın bir havlu mağazası açmıştı o. İzzet Toban diye bir akrabası vardı onun e, sayesinde. Ve yirmi beş lira haftalık vermeye karar verdi dayım bana. Yarım gün erkek lisesine gideceğim. Yarım günde dayımın dükkanında satış elemanlığı yapacağım. Sonra gittim ticaret, akşam ticaret, erkek lisesinin karşısında akşam ticaret lisesi yazıyor.
Dedim ki akşam ticaret lisesine gidersem maaşım da daha çok artar haftalığım. Dayıma gittim söyledim, yirmi beş lira yerine otuz beş lira veririm dedi. Ve ben otuz beş lira yevmiye ile bin dokuz yüz altmış beş yılında otuz beş lira haftalıkla dayımın yanında satış elemanlığına başladım. Ve havluyla tanışmam bin dokuz yüz altmış beş yılıdır. Yani altmış beş, yetmiş iki, iki bin yirmi iki yani elli yedi yıldır havlunun içindeyim. Havluyu onun için çok severim. Tütün tarlalarından ve kiremit fabrikalarından sonra havlu benim için güllük gülistanlık gibi olmaya başladı. Ve ondan sonra iki yıl orada çalıştık. Çalıştıktan sonra evimizi satmaya karar verdik. Erbaa'daki evimizi on dört bin liraya sattık ve Ulu Cami, Orhan Cami arasında belediye dükkanları vardı. Onlardan bir tanesini kiraladık ve yüz elli beş lira muhammen bedeli olmasına rağmen dayım dedi ki üç yüz liradan fazla ya tutma dükkanı, çıkamazsın, altından kalkamazsın dedi. Ben de on yedi yaşındayım, lise ikiye gidiyorum, akşam ticaret lisesi ikiye. Düşündüm, dayım dedim üç yüz liraya kadar artır, fazla artırma dedi ama dükkanı çalıştıracak olan benim. Ben olduğuma göre benim kararımla bu dükkanı tutmam lazım. Rakip de artırıyor devamlı. O, rakip e, üç yüz on lira diyor, ben de üç yüz on bir lira diyorum. Rakip üç yüz yirmi lira dedi, ben üç yüz yirmi bir lira dedim. üç yüz elli lira dedi, üç yüz elli bir lira dedim, üç yüz elli iki lira dedi, üç yüz elli üç lira dedim, üç yüz elli dört lira dedi, üç yüz elli beş lira dedim, bende kaldı. Burası benim için dönüm noktası. Yaşım on yedi ve dayımın kararının dışında kendi kararımı vererek dükkanı açtım. Ve bu benim için dönüm noktası. Ve e, üç öğün daha rahat geçinmeye başladık, ev kira. Ve üç kardeşiz. Babaannem sağ, annem evde. Annem de o zamana kadar bornoz dikiyor. Günde de on tane bornoz dikiyor. bir liradan on lira bornoz parası getiriyordu eve. Dolayısıyla e, dükkanı açtıktan sonra elimiz daha rahatladı. O, o, lise bitti. Akşam ticaret lisesi. Dört yıl boyunca ben hiç saat sabah sekizde dükkanı açar, saat on bire kadar e, kış günlerinde on bire kadar okuldan çıkar, okuldan çıktıktan sonra da doğru eve gider, uyur, ertesi gün tekrar e, işe giderdim. Bu şekilde yaşamımı dört yıl boyunca devam ettim. Yaz tatilleri hariç tabii. Yaz tatillerinde dükkanı da çalıştırdık. Sonra dükkanlar yıkıldı yetmiş bir yılında. Dükkanlar yıkılınca Vasıf Anıl isminde bir arkadaşım var. Anıl Havlu, belki duyanınız olmuştur. Dedi, e, o da İngiltere'de o master yapmaya gitti. E, beni de davet etti. Gel dedi, burada hem çalışırız hem de okursun burada, üniversiteyi burada devam ettirirsin dedi. Ben bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Eskişehir Akademisi'ne girmiştim. E, kaydımı yaptırdım. Devam mecburiyeti yoktu. yetmiş bir yılında ikinci sınıfa geçtim. yetmiş bir yılında e, Altı Parmak'ta e, Bursa Akademisi açıldı. Zeyyat Hoca benim hocamdır. Özer Serper benim hocamdır. E, onlarla beraber e, okuduk ve e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında oraya geçerek e, oraya geçtik ve seksen yılına kadar e, belge alarak bilmem ne yaparak o okulları okulu tamamladık ve bitirdik. Bitirdik ama benim aklımda e, ana baba terbiyesinden sonra kalan teorik bilgiler çok önemli bir yer tuttu. Mesela o, e, medeni hukuk ve borçlar hukukunda objektif ve subjektif hüsniye çok önemli. Yusuf, e, Yusuf Ziya Binatlı vardı, ismini duymuşsunuzdur. E, çok değerli bir hukuk hocasıydı. Ondan sonra iyi para kötü parayı piyasadan kovar. E, şeyde iktisatta öğrendiğimiz şeyler, e, istatistikte öğrendiğimiz rasyolar e, ve kantitatif tekniklerde öğrendiğimiz. Ondan sonra e, insanların hal ve beşeri ilişkilerden Zeyyat Bey'den beşeri ilişkiler öğrendik. Bu teorik bilgiler insanın gelişmesine ve e, kapasitesinin artmasına ana baba terbiyesinden sonra çok önemli bir etken oluyor. Tabii ondan sonra e, pratik bilgiler, hangi işi yapıyorsanız yapın, pratik bilgileri de benimsemek ve uygulatmak, uygulamak zorundasınız. Zaten ben Havlu'yla bin dokuz yüz altmış beşte tanıdığım, tanıştığım için hem pratikle teoriyi birlikte götürüyordum. Ve dolayısıyla bin dokuz yüz altmış beşte yetmiş yılına geldiğimizde İngiltere'ye gittik. İngiltere'ye beni almadılar. Kraliçe de burada ilk gezisine gelmişti. İkinci gezisini iki bin on iki yılında yaptı Bursa'ya, hatırlayın. E, o Kozahan'ı geç, gezmişti Elizabeth, vefat eden kraliçe. Ona da istinaden dedi ki on beş gün vize al dedi arkadaş. Ben üç ay vize almayı tercih ettim. Kolayıma geldi. Bir daha vize için uğraşmayayım dedim. Polis de dedi ki üç ay vizeyi ofiste veririz dedi. Ve nitekim beni ofise götürdüklerinde üzerimdeki e, e, şeyi mektupları yakalattım, ya, e, dikte ettiler Türkçe olarak ve dediler ki seni e, bir yıl boyunca İngiltere'ye kabul etmiyoruz dediler ve gerisin geriye gönderdiler. Ve Kale istasyonuna geriye geldim. E, şeyin e, Victoria istasyonundan tre, şeye bindim, e, Manş Denizi'ni geçtim, Kale istasyonuna geldim. Oradan e, trene bindim ve e, bir hafta boyunca trenlerde şeye kadar gittim, e, İsveç'e kadar. İsveç'te orada çalışma imkanı var diye daha önceki bindiğim trende arkadaşlar söylemişlerdi. Orada da hiçbir tanıdığım yok. Ve nitekim İsmail Öztürk isminde bir arkadaşla tanıştım. Ve o beni on beş gün orada e, misafir etti. Sonra tekrar İngiltere'ye girmek için e, e, öğrenci uçağıyla gelmeye başladım. Geldim şeye, Victoria İstasyonu'na. Gene kabul etmediler. Gene gene gönderdiler beni. E, ve Malmö'ye geri gönderdiler. Malmö şeyin e, Danimar- Danimarka'nın bir şehri biliyorsunuz. Oradan bin, binmiştik uçağa. Ondan sonra Almanya'ya gittim. Almanya'da e, işte Berlin'de üç ay çalıştım. iki ay. Ondan sonra Türkiye'ye imtihanlar başlıyordu. Döndüm. Döndükten sonra komşunun oğluyla iki tane kiralık tezgahla havlu imalatına başladık. Sene yetmiş bir. Ve havlu imalatından sonra evimizi sattık yüz yetmiş beş bin liraya ve Anadolu Mahallesi'nde kiralık tezgahlar aldık. Ee, o kiralık tezgahları ilk yıllarda elli kiloluk kararı beş lira araba parası vermemek için Bakırcılar Çarşısı'na sırtımda Kepezhan'dayken dükkanlar, şey üretim iki tezgahken e, kapalı çarşıya sırtımda götürür ve terlerdim. Götürürken de şunu derdim: sen bunu yapacaksın. Sen bunu başaracaksın ve daha çok çalışacaksın. Çünkü sermaye artırmadan bu işi geliştiremezsin. Ve e, elemanı daha fazla çalıştırmak istiyorsan, kapasiteni geliştirmek istiyorsan önce kendi gücüne ve bilgine güven. Madem ki sen bu işin liderisin, girişimcisisin, sen ilk önce en önde önder olmak zorundasın diye yola başladım. Ve nitekim de e, ilk e, Anadolu Mahallesi'nde altı tezgahı aldığımızda, beş kişiyle altı kişiyle başladığımızda devereyi ben çözüyordum ve malı dağıtımını ben yapıyordum. Ondan sonra İstanbul'a satmaya başladık. Sonra Vasıf Anıl geldi Avrupa'dan, e, o da ortak oldu. Daha işleri genişlettik ve Anadolu'ya mal satmaya başladık. Ve sonra bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında E, Sümerbank dört yüz mağazasında havlu almak istedi. Kimse cesaret edip satamadı. Biz dört yüz mağazasına havlu sattığımız gibi başka firmaların malını da fason yaptırıp onları da satmaya başladık. bin dokuz yüz seksen yılında e, e, şeyle e, rahmetli Ecevit'le Kaddafi'nin dostluğundan dolayı dört yüz milyon dolarlık Türkiye'den mal aldı. Bunun içinde dört milyon dolarlık da Özdilek'in havlu e, ihalesi vardı. Onu sattık. Oradan da iyi para kazandık. Derken e, bin dokuz yüz seksen yılına geldiğimizde, yetmiş sekiz yılına geldiğimizde Yalova yolunda Emel Havlu Fabrikası e, yerini kiraladı. seksen yılında e, Libya'dan iyi para kazanınca o fabrikayı satın aldık. Ve bu şekilde işler büyüye büyüye e, bin dokuz yüz yetmiş, e, bin dokuz yüz iki bin on dört yılına geldiğimizde dört bin kişi istihdam ediyorduk. dört bin kişi istihdam ederken e, bu e, slaytlarda da gö- gördüğünüz gibi e, İstanbul yatırımını gerçekleştirdik. İstanbul yatırımı üç yüz elli milyon dolarlık bir yatırımdır. Bankalar bize güvendi ve bu krediyi verdi. Ondan sonra Kipalardan dört beş tane e, mağaza satın aldık çeşitli şehirlerde ve Alaaddin Bey'i yaptık. E, seksen milyon dolar da oraya yatırdık. Yani dört yüz milyon dolarlık bir yatırımı iki bin on dört yılında bitir, başlattık ve iki bin on beş iki bin on altıda bitirdik. Ve bankalar güvendi. dört bin kişi istihdam ederken dört bin kişi daha iki bin on dört yılında istihdam ettik. dört bin kişinin istihdam edilmesi demek sekiz yılda iki yüz milyon dolar işçilik ödemesi demek. dört bin kişiye de iki yüz milyon dolar önceden ödüyorduk. dört yüz milyon dolar hesapladık geçen gün. sekiz yüz milyon do-, dört yüz milyon dolar işçilik ödemesi yapmışız sekiz yılda. Bu güzel bir iş, güzel bir katma değer. Ve şu anda Özdilek Türkiye gayri safi milli hasılatının on binde beşini üretiyor. dört yüz elli milyon dolar toplam cirosu var. Bu rakamlar eski, e, e, geride kaldı. yedi buçuk milyon lira, e, milyar lira ciromuz var. Ve bunların hepsi bir milyar üç yüz milyon lira işçilik ödüyoruz. Ve, e, yedi yüz milyon lira direkt ve endirekt vergi ödüyoruz. Bunların hepsi Türkiye'nin kalkınması için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Benim yaşım yetmiş iki. Ee, çalışmaktan Orhan Bey gibi zevk alıyoruz.